Of of, koca gün oyun oynamaktan çok sıkıldım. Acaba Mila ne yapıyor ya? Ona bir bakmam lazım. Baksanıza evim darmadağın olmuş. Şunlara bakın, her yer her yerde. Neyse, Mila'yı da uzun zamandır görmüyorum. Bakalım içeride mi? Oh arkadaşlar, uzun zamandır da Mila'yı hiç görmedim. Acaba neler yapıyor bakalım. Mila, Mila geldim. Aa, kapı açıldı. Mila evde misin?
Ay bu ses de ne ya? Leo sen mi geldin?
Evet ben geldim ama içerideyim.
Oyun odasına gel Leo. Ayağa kalkamıyorum.
Ne oldu sana böyle Mila, neyin var?
Ya of, karnıma bakar mısın? Ne kadar şiş.
Oo, şu haline bak.
Evet Leo ya, bacaklarıma baskı yapıyor, kalkamıyorum. Bir de karnım çok ağrıyor. Of ya.
Of of. Ne oldu sana böyle? Göbeğin kocaman.
Evet ya, göbeğim kocaman, hiç eski fiziğimden eser yok. Ya ben de bilmiyorum ya, akşam bir tane tatlı yedim de bir tatlıyla böyle olacak değil iş yani. Yani bir günde de bu kadar kilo almam diye düşünüyorum.
Bence de Mila, bu akıl alır değil çünkü şu göbeğine bak. Ama bir tuvalete çıkıp rahatlasam bence her şey geçer. Belki kakan vardır.
Ya denemedim mi zannediyorsun? Sanki bu kadar büyük kaka olabilir mi Leo ya? Gerçekten çok kötüyüm diyorum.
Oo. <laughs>
Karnım çok ağrıyor. Ya bir gün uyudum. Gece çok normal bir sabahında bir anda böyleyim ya. Çok kötü bir sabah geçirdim.
Oo.
Bak kalkayım. Ay yürüyemiyorum bile.
Oy. Şu haline bak. Kocamansın resmen. <laughs> Of of.
Ya Leo ben gerçekten çok kötüyüm. Bak dalga geçilecek bir şey yok.
<laughs> Şu haline bakın arkadaşlar Mila'nın. Neyse.
Ya Leo ya. Niye gelmiştin buraya?
Ya çok sıkıldım. Uzun zamandır görüşmüyoruz seninle. Ben de evde 7/24 bilgisayar oynuyorum.
Evet görüşmüyoruz.
O yüzden dedim acaba Mila ne yapıyor?
İyi o zaman gel bakalım. Ay, evcilik oynamaya falan çalışalım. Ben sana tatlı bir şeyler getireyim, ister misin?
Tamam. Ha, olur Mila. Yerim ben tatlı çok severim biliyorsun.
Ay uf, beni yemediğin kaldı bir ya.
Şöyle oturayım ben de.
Of, her şey evimde yiyip bitirdi ya.
Oo, oy uyudum.
Her şeyi yiyip bitirdi evimde ya.
<laughs> Şöyle sürüneyim bari.
Getiriyorum.
Getir getir.
Dün akşam pasta yaptım ne o da yani ben of yiyemeyeceğim. Ben gerçekten çok kötüyüm. Al sen de ne istiyorsan.
Oo, ben yerim o zaman Mila. Teşekkür ederim. Nom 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 nom.
Ay, rica ederim. Ay çok kötüyüm ya.
Oh.
Of hadi gel gel.
Şunu alacağım, şurada uyuyayım bari.
Hangisi olacaksın sen? Hangi adam olmak istiyorsun dövüşte?
Ben Steve olacağım.
Değil mi? Hadi o zaman otur bakalım. Ay Leo ben gerçekten çok kötüyüm.
Neyin var?
Dayanamıyorum daha fazla. Of karnım çok ağrıyor. Of hastaneye götürebilir misin beni?
Götüreyim de sen daha önce hastaneye gitmedin mi ki?
Hayır gitmedim Leo. Of, çok kötüyüm. Bak karnım çok ağrıyor. <gasps> Sanki içine bir şey debeleniyor böyle.
Eyvah. Of of, hemen götürelim seni Mila hastaneye.
Of yürüyüşüm zorlandı.
Çabuk gel bakalım.
Çok kötüyüm Leo.
Gel gel gel.
Niye böyle oldu bilmiyorum.
Ne yedin sen böyle? Neyin var acaba ya?
<chuckles> Ya bir şey yemedim diyorum. Ah, bagajdan arabanı çıkarabilir misin?
Tamam, hemen alıp geliyorum.
Pardon garajdı garaj. Garajdan arabanı çıkartabilir misin Leo?
Tabii getiriyorum hemen, bekle.
<chuckles>
Geldim Mila, geldim, hadi bin bakalım.
Çok kötüyüm.
Niye böyle oldum bilmiyorum ya.
Bin bin bin. Hemen götüreceğim seni hastaneye. Neler yaptın acaba?
Çabuk ol, hızlı ol Leo. Dayanamıyorum daha fazla, böyle patlayacak gibi hissediyorum.
Of of.
Ya diyorum ya, akşam bir tane kek yedim sadece. Bir tane kekle sence kilo alınır mı Leo? Saçmalama, zeytin tatlı yemiyorum. Az önce kocaman bir pastayı gözümün önüne gömdün.
<laughs>
Ama böyle kilo almadın ki sen.
Bana bir şey olmadı ama sende bir sorun var sanki Mila. Bu kadar büyüklük yani hiç akıl alır değil dediğim gibi.
Evet. Of ya.
Eyvah, hemen bakalım şimdi doktor ne diyecek?
Beni trollüyor musun Leo yoksa? Trollüyor musun beni?
Ne alaka Mila, nasıl trolleyeceğim seni? Karnın büyüyor, görmüyor musun?
Ay, bilmiyorum Leo, senden her şey beklerim valla. Ay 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 ay.
Gel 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 gel.
Ay doktor bey yok mu hiç? Ay sekreter hanım.
Gel bakalım soralım. Merhaba sekreter hanım. Arkadaşımın karnı çok şişti, şuna bakın. Lütfen yardım edin ona.
Oo, hemen acile geçirmelisiniz. Çok büyümüş karnı. Bu hiç normal bir şey değil. Doktor bey sağ tarafta, onun yanına geçin.
Oo tamam. Duydun Mila.
Teşekkür ederiz sekreter hanım.
Hemen geç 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 geç.
Ay doktor bey bu olması lazım.
Oo.
Merhaba doktor bey.
Merhaba hanımefendi, sorununuz ne?
Ya doktor bey karnım, ay oturayım şöyle. Aynen gördüğünüz bu şekilde çok şiş ve ne yapacağımı bilmiyorum. Gece normal sadece bir tane kek yedim. Sabah uyandığımda bu şekildeyim. Bu kilo olamaz. Kakamı yapmaya da çalıştım ama karnım çok ağrıyor böyle. Sanki içim patlayacakmış gibi, dayanamıyorum daha fazla.
Oo, hemen bir buna bir bakalım. Aa, bu normal bir şey değil çünkü bu kadar büyüyemez bir tane karın.
Evet, ultrasonla baksanız acaba belki bir şey falan vardır.
Evet, hepsini yeneceğiz şimdi bakalım. Uzan sen güzelce, gözlerini kapat ve bakıyoruz.
Tamamdır, uzandım şöyle.
Of of. 2 saat oldu hala bekliyoruz ya. Nesi var acaba Mila'nın? Bir bakmam lazım. Mila iyi misin? Neyin var?
Ultrasonda doktor bey bakıyor Leo. Ben de bilmiyorum, uzanmamı söyledi ama hiç normal bir şey değilmiş bu.
Oo, ne yapacağız şimdi Mila? Bu karınla ne yapacağız böyle? Nasıl geçecek acaba?
Ya dur. Bilmiyorum, beni şu an panikleştirme. Bak daha çok panik olmaya başladı.
Eyvah. Tamam o zaman. Doktor bey, nesi var? Baktınız mı?
Beyefendi galiba arkadaşınız hamile olmuş. Bu karının büyüklüğü de yani içeride bir bebek var demek oluyor. Hemen ameliyata almamız gerekiyor. Bu normal bir şey değil çünkü.
Ne? Mila hamile misin?
Ne? Hamile mi? Ama bu doktor bey, ay, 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 bu imkansız.
Oo, nasıl olabilir?
Belki de testlerde bir yanlışlık falan vardır.
Hayır hayır, hiç sanmıyorum. Sen basbayağı hamilesin. Seni hemen ameliyata almalıyız, çabuk.
Aa, tamamdır o zaman ben de yatmaya geçiyorum. Şöyle yatayım bari.
Oo, ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Ah,
Bunu göremem daha fazla.
dışarıda bekle Leo.
Tamam, bekliyorum seni Mila. Bir şey olursa bana bağır, tamam mı? Buradayım.
Tamam Leo.
Oo, arkadaşlar Mila hamile olmuş. Ne yapacağım şimdi ben? <laughs> Of, nesi var acaba? Of, hayır, bir tane bebek daha olamaz. Neyse, bekleyeceğiz bakalım. Of of. Acaba doğum bitti mi? Bir bakayım. O da ne öyle? Mila?
Leo geldin mi?
Bitti mi?
Bak o ortaya çıkan, bilmiyorum, ortaya çıkan şey bu Leo.
Bu da ne böyle? Bu benim tıpatıp aynım Mila. Nasıl olabiliyor bu?
Evet bilmiyorum ama bu şey bizim çocuğumuzmuş Leo.
Oo, hayır olamaz. Buna nasıl bakacağız şimdi biz Mila?
Bilmiyorum Leo, nasıl bakacağız gerçekten ben de bilmiyorum. Ama bunu hani ortada bırakamayız Leo. Bizim yani benim sana benziyor ama ben doğurdum. Yani ikimizin de teknik olarak çocuğu sayılıyor Leo. Hadi gel gidelim bakalım.
Tamam, ne yapacağız bakalım, gel. Ne yapar bu, ne yener ben hiç bilmiyorum Mila. Gel bin bin bin.
Ya ben de sanki biliyorum Leo.
Eyvah. Şöyle gidiyoruz, sürüyorum bakalım arabayı.
Sür sür.
Of of.
Hamburgercinin önünde dursana Leo. Hamburger yiyelim. Belki acıkmıştır.
Tamam olur, hamburger yiyebiliriz.
Tamam, hamburgercinin önünde dur bakalım.
Tamam, geldik bakalım.
Sen öyle.
Şu arabayı hemen şuraya park ediyorum.
Tamamdır. İnelim şöyle bakalım.
İnsan bakalım.
Biz seni bekliyoruz.
Tamam. Geliyorum hemen. Of arkadaşlar, bebeği gördünüz mü? Tıpatıp aynısı. Bana bakın, şu arkada duruyor. Allah, ne yapacağız şimdi ya?
Leo hadi gel, çocuk acıkmış olabilir.
Geldim geldim.
Bir de arkadaşlara şey sorsana. Çocuğun adı ne olsun?
Çocuğun adı ne olsun mu? Oo, arkadaşlar yorumlara yazın bakalım çocuğun adı ne olsun. Biz ne düşündük biliyor musunuz?
Ne düşündükmüş? Ne düşünmüşüz Leo?
Bence Cafer olsun adı. Boyu çünkü 1.10.
Ben <laughs> bence Caferik olsun.
<laughs>
Caferik gel bakalım.
Tamam o zaman. Hadi bakalım.
Şöyle
Burada kimse yok ama Mila.
ben hamburger alırım Leo. Siz masada oturun bakalım şurada şu şekilde, tamam mı?
Tamam.
Sen de o sıra çocuğunla birazcık muhabbet et.
Of. Oo, tamam edeyim bakayım da bu nasıl konuşacak? Daha yeni doğdu, şuna bak.
Ya merhaba falan filan bir şey de bari. Belki çocuk konuşur yani.
Tamam. Merhaba merhaba merhaba.
Merhaba baba, baba, babacık, baba, baba, merhaba.
Aa, Mila bu ne böyle? Kuş gibi bir şeyler sayıklıyor bu ya.
Ya ne oldu Leo ya?
Baba babam merhaba babacık bu bir şeyler diyor ya.
Ya olabilir Leo böyle şey. Çocuk o daha küçücük. Niye bağırıyorsun çocuğun yanında ya? Bak çocuk böyle şeylerden çok etkilenir.
Ay, çok korkuyorum ya.
Ya niye korkuyorsun?
Tamam tamam.
O küçük bir çocuk, tamam mı? Al bakalım şunu şu şekilde sen.
O bunu da put gibi koymuşuz buraya. Koysana şunu yere.
Ya niye koyayım çocuğu yere ya? Bizi yerde mi görsün?
Yerde dursun, orada dursun.
Al işte dursun orada öyle bakalım.
<laughs> Şuna bakın ya, çok aynı benim gibisi. Neyse, yemek yer mi acaba bu?
Ya o hamburger daha yiyemez.
Oo.
Ona süt ver.
Evet, süt vereceksin ona Mila. Of of. Yam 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 yam.
Vereyim hemen şöyle süt bakalım. Al bakalım küçük çocuk.
Dur şunu da bir yiyeyim bari.
Al bakalım küçük çocuk, böyle iç bakalım şöyle şunu şöyle içmeye çalış. Ya içemiyorsun ama ağzından döküyorsun.
İşemiyor, baksana şunu.
Ya çok paniksin Leo ya. Allah Allah, bak çocuğun yanında bu şekilde konuşma bak.
Evet, çünkü çok korkuyorum.
Vallahi giderim senin yanından ha.
Tamam hadi gel gidelim, eve gidelim, bir şeyler yapalım.
Gel bakalım.
Bez bağlayalım şunun altına ya. Of, leş gibi kokuyor zaten.
Altına ya ne leş gibi kokuyor. Zaten çocuk altında bezli doğdu tamam mı? Hadi gidebiliriz artık.
Tamam eyvah, hadi gidelim. Şöyle gidelim bakalım.
Gidelim bakalım. Ay Leo ya. Akşam artık evde bize bir şeyler hazırlarsın değil mi?
Of, sıkıştık arabayla. Evet hazırlarım, ne istersiniz ama onu hazırlamak istemiyorum Mila.
Ya ona niye hazırlamak istemiyorsun ya? Bak bu çocuk sana benziyor. Vallahi ortada bırakırsan bu çocuğu senden nafaka alırım.
<laughs> Tamam bırakmam tabii ki de, böyle bir şey yapar mıyım hiç?
Tamamdır, gidelim bakalım küçük çocuk.
Gel bakalım.
Caferik, Caferik.
<laughs> Caferik.
Bak hop bir de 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 hop bir de.
Hop bir de açtım, geç bakalım.
Aç bakalım kapalı. Ha, aç bakalım kapıyı.
Koy onu oraya.
Caferik gel. Sen Nemo ile konuşabilirsin bence Caferik. Bak benim balığım Nemo.
Evet o Nemo ile konuşsun.
Nemo ama o da galiba balığı yani balıkları tanımıyor, bilmiyor. Çünkü baksana.
Evet nereden bilsin, daha bir saat bile olmadı doğalı.
Yani ben de bilmiyorum.
O Mila sürekli bir şeyler diyor, duyuyor musun?
Ya duyuyorum Leo tabii ki ya. Çocuğun tek diyebildiği şey bu. Babacık babacık babacık. Vallahi biraz muhabbet kuşu gibi yani.
Evet ya, daha yeni doyur ama bu kadar konuşması bile şey yani bunun.
Aa bir dakika, benim kuşum vardı, onu getireceğim. Arkadaş olurlar böylece.
Bak, getir bakalım.
Bekle, getiriyorum hemen.
Tamam ben de biraz konuşayım bununla. Of, sürekli aynı şeyleri tekrarlıyor. Kafayı yiyeceğim şimdi ya. Of.
Ya o çocuk Leo ya. Çocuğa kötü davranma bak, bozuşmak zorunda kalırız seninle, tamam mı?
O tamam tamam. O zaman ben de burada yemek bir şeyler bakayım. Sen getirdin mi kuşu?
Getirdim bak.
Tamam. İkisi de kafayı yiyecek artık ya.
Arkadaşım.
Of. <laughs> Of.
Ya çocuğa niye öyle diyorsun? Bak uzmanlar diyor ki çocukların yanında bu şekilde konuşma.
Hop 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 hop.
Ya zıplamasana orada ya.
<laughs> Tamam ben gidiyorum, yemek yapıyorum siz o zaman.
Zıplama, kıracaksın bak ayağım koltuğumu. Tamam bak bize ne yap biliyor musun?
Ne yapayım, ne yapayım?
Şey yapabilirsin bence bize. Ben şimdi bak sana sıralıyorum tamam, ben karnım çok aç.
Hı.
Ben dün geceden beri hiçbir şey yemedim. Hamburger istiyorum. Bir tane sosisli istiyorum.
Az önce yedik ya.
Bir tane pasta istiyorum. Ya doymadım tamam mı? Bir tane pasta istiyorum.
A, tamam.
Bir tane daha tatlı istiyorum. Bal istiyorum. Sonra içecek istiyorum bir sürü ama bir sürü bir sürü bir sürü. Sonra pizza istiyorum. Sonra kurabiye istiyorum. Sonra elmalı turta istiyorum.
Of of, bir sürü şey istiyorsun ya.
Elmalı turta istiyorum.
Tamam yapacağım hepsini ama sen de ona iyi bak o zaman. Tamam mı?
Tamam o zaman. Hatta biz ne yapalım biliyor musun? Kuşumuzu da alalım.
Hı.
Ben çocuğu da alayım şöyle. Senin yanına gelip seni izleyelim biz bence.
Tamam gel izle bakalım. O zaman burada biraz muhabbet edelim.
Evet edelim bakalım. Şöyle kuşumuzu da yana koyalım şöyle.
Oh.
Evet.
Tamam.
Bak.
Ben de o zaman bakayım dolaplarda neler var.
Çocuğum bak sürekli aynı şeyleri söyleyeyim. Birazcık da şey de mesela ne diyebilirsin Ne desin ne desin düşünüyorum aslında.
Ne desin?
Bir Mila ve Leo diyebilir aslında bak.
Evet, öyle diyebilir.
Mila ve Leo, Mila ve Leo. Anne ve baba yok, tamam mı? Mila ve Leo.
Hı.
Ya demiyor ama bu.
Demiyor. Sadece anne baba baba bir şeyler diyor ya. Of, merhaba diyor bir de.
Ya çocuğum bak sen ne ben nasıl açıklayabilirim ki? Ansızın bir anda hamile olduğumu öğrendim ve çocuğumuz oldu Leo. Çok garip değil mi bu?
Of, bir de bir günde bu nasıl olabiliyor? Bence bu bizim çocuğumuz değil ve canavar bu.
Ya çocuğun yanında niye öyle diyorsun Leo ya bak.
Ya zaten anlamıyorum Mila.
Ya anlıyor belki de ama belki de dili yetmiyor konuşmaya Leo ya. Of Leo ya.
Sanmıyorum.
Ay öyle.
Anladığını sanmıyorum. Baksana put gibi duruyor. Ve sadece anne anne ve baba diyor.
Sen babacığını tak. Ya of Leo şşt, öyle deme bak, tamam mı?
Tamam.
Sen babacığını takma çocuğa, böyle şeyler olur.
Buna ben bir yemek hazırlayacağım. Bakalım göreceğiz. Hı.
Tamamdır, sen yemeği hazırla bakalım. Biz de valla oyun oynayalım ona.
Tamam tamam.
Hadi gel sen de oyun oynayalım.
Tamam, oyun oyna. Hop, işte burada bir sürü var yemek. Buraları da koydum zaten.
Bak öyle değil. Aa, annecik değil, tamam mı?
Ah, yere attım yanlışlıkla. Alayım hemen şuradan.
Mila, Mila, Mila. Ne yaptın Leo, getirdin mi?
Oo, yemek yaptım. Tavuklu başlıyor menümüz. Baksana.
Hmm,
Ye bakalım. Çocuğa da yedir biraz bakalım sevecek mi?
hmm. Sen ister misin peki küçük Cafer miydi adı? Neydi adı Leo?
Cafer olsun. Cafer ya, boş ver.
Cafer mi olsun? İyi tamam. Sen Cafercik ister misin? Şöyle bir alayım şöyle bir.
Ah.
Ay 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 çok özür dilerim. Ay çok özür dilerim.
<laughs> Of.
Ay gel bakalım küçük küçük Cafercik. Gel bakalım. Onu istemeden yaptım, tamam mı?
Olsun olsun.
Ben süt veririm ona. En iyisi ben gideyim ona süt vereyim Leo'ya.
Evet evet, süt ver onu sen.
Tamam bekle, sana şimdi süt vereceğim, tamam mı?
Boş ver. O zaman burada da hamburgerimiz var. Ben de bunlardan yiyeyim biraz. Pizzamız da var. Ya şu kuşu ben atacağım dışarı ya.
Ya
Cik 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 ötüp duruyor sürekli. Buraya koydum.
sen zaten daha fazla ne yiyeceksin diyor yani. Hani anlatabiliyor muyum?
O sen ne yiyeceksin nasıl? Ye ye bak sen çocuk doğurdun. Ya git sen de şuradan be. Heh.
Ya <laughs> Leo çocuğu ittirmesene ya. Ben en iyisi onu uyutmaya götüreyim.
Aa, yemeği koyamıyorum. Hı.
Ben en iyisi onu uyutmaya götüreyim, tamam mı?
Tamam, uyutmaya götür çünkü ben çok sıkıldım Mila.
Kendisinin çok uykusu geldi.
Oyun oynamak istiyorum seninle. Oyun oynamak için geldim ve ne oldu baksana.
Ya of Leo ya. Ay çok şey yapıyorsun, mırmırsın. Mırmır değil de o neydi ya? Mızıkçı mıydı o neydi o? Hiç unuttum bak şimdi.
Mızmızlanıyorum. Evet evet evet.
Evet mızmızlanıyorsun.
Ama oyun oynamak istiyorum.
Ya sus artık diyor ya, tamam mı? Bekle.
Tamam, yatır şunu.
Çocuğum sen burada uyu. Ya yatıyorum ya ben ne yapıyorum zaten.
Tamam, oturuyor işte, ne yapayım.
Şöyle çocuğum bak çok okyanusun oraya çıktın. Azıcık şöyle bak çok güzel oldu.
Ah, evet evet, orada dur, otur orada. Hah, aferin sana çocuğum. Hadi gel gel gel, kaç kaç.
Tamamdır. Bir varmış bir yokmuş. Bir çocuk uyuyakalmış.
Kaç. Kaç hadi gel.
<laughs> Tamamdır.
<laughs> Bırak onu orada, gel gel gel.
Biz ne oynayalım o zaman Leo? Biz ne oynayalım?
Biz de evcilik oynayabiliriz. Gel.
Ya ben evcilik oynamak istemiyorum artık daha fazla. Gel PlayStation'da seninle bir şeyler yapabiliriz.
Tamam, PlayStation oynayalım o zaman. Oh bak burada da pastamız var.
Tamamdır şöyle.
Yeriz bunu da var ya. Of.
Ben dün akşam pasta yedim zaten.
<laughs>
Daha fazla pasta yemek istemiyorum. Maalesef biraz korkuyorum pasta yemekten artık.
Tamam o zaman hiçbir şey yemeyelim. Onu ben yerim. Neyse hadi bakalım oyuna başlatalım.
Tamam ye bakalım.
Başlat oyunu.
Başlattım.
Yaşasın.